Gündüz her an telaşinden, hirs demahinden, düşüncelerinden, hayallarından uyuyamadığınız, rahat edemediğiniz dünya, çok sevdiğiniz dünya, iyice tefekkür yapın. Acaba size bir menfaati dokunacak mı? Dar yerlerde elinizden tutacak mı? Gece gündüz derdinden, meşguliyetinden, endişe kayalarından, gece bile yatakta sizi meşgul eden çok sevdiğiniz dünya, sonunda defmeyle göğsünüze vuracak, mezara yitecek. Siz pehlivan olun, ciddi olun. Dünya sizi mezara gitmeden, sizi terk etmeden, siz dünya endişelerini, hayallerini, muhabbetlerini, hirs temahlarını terk edin, kalbinizden atın. Dışınız dünya ile içiniz Allah'tan uzak olmaz. 2. Mezara %100 her fert gelecek. Mezara inmeden, mezara girmeden elinizde imkanlar, çok büyük imkan fırsatlar var. Zayi etmeyin, mezarınızı tamir yapın. İmar yapın. Nerede mezara eyle gelin rahat edesiniz. Üçüncü, dünya devri bitip mezar aleminden sonra sur üfürüldüğü zaman her ruhlar cesetinizle birleşin emri verilince hiç fasıla olmadan her ruh kendi cesetiyla Allah'ın kudreti kuvvetiyle bir anda birleşecek. Bis-sur feizâhum minel ecdâsi ilâ rabbihim yensilûn. Gönlünüz olsa da, gönlünüz olmasa da hızla, süratle Allah'a koşacaksınız.
Kardeşler, acaba o sur üfürüp ruhlarımızla birleştiğimiz zamanda mahşere kimleri yoldaş edip, kimler bize mahşer yolunda yoldaş olacak acaba? İyi düşünün, iyi anlayalım. İzâ zülziletil ardı zilzâleha ayetin suresinde işte o günü haber veriyor. Yevme izin yesturun nas eştâten liyîrû âmâlehum. O günde herkes kimlerle yoldaş olacak? Dünyada kimlerle yoldaş idin sen? Kimleri seviyordun? Kimlerin sevgisini kalbinde taşıyordun gece gündüz? Kimlerden hoşlanıyordun? Onlarla bir anda Cenab-ı Hak birleştirip herkes sevdikleriyle mahşere eyle yolcu olacak. Okul çocukları gibi misalen birinci sınıf birinci sınıfla, ikinci sınıf ikinci, üçüncü, üçüyle gittiği gibi çalgıcılar çalgıcılarla, ayyaşlar ayyaşlarla, serhoşlar serhoşlarla, fuhşiyet yolunda yürüyenler onlar birbirleriyle, hakiki müminler birbirlerinin, sahtekarlar sahtekarlarla, münafıklar münafıklarla bu tertip düzeni daha mezardan kalkınca ayarlanıp mahşere gidilecek. Mahşerde de ebedi onlarla ya azap ya mükafat ebedi komşu olunacak. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri mahşer yerine gelinince daha oraya varmadan dünyadayken tedbirli olmak için bize haber veriyor. İnşallah katı olmaz inşallah. Trafikler şoförlere geçecek yeri, geçmeyecek yeri, ilerideki rampa tehlikeleri ve leşleri beri bize haber verdiği gibi mahşer yerine o gün geldiğiniz zaman يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ.
O mahşer günü yevme oraya geldiğiniz zaman da sizlere dünyadaki malınızdan, servetinizden, evladınızdan, nam ve şöhretinizden, halk arasında isminiz çıkmış ondan, hiçbirinden bir zerre kadar fayda yoktur. Nereden fayda var acaba ya Rabbi o günde bizlere? İlla men etallaha bi kalbin selim. Her nefeste, her saatlerde nerede olursan ol, İnnallâha ma'akum, eyne ma'akum. O Allah sizinle beraberdir. Her halınıza hazır nazırdır. Ne kadar kabahat yaptıksa hepsini görmektedir. Onu hazır ve nazır bilerek ondan çok korkmayı nasip etsin. Ona itaat, ibadet, ihlaslı zikrullah. Çok korkup korkuyu kalbe yerleştirip bir anda çıkartmayıp Allah korkusuyla ibadet zikrullah'ın çokluğu ile bu kalpteki olan fitneyi fesadı oradan atabildikse, nefsani, şeytanı, şehvani, dünyayı, havayı, arzu zavklarını, endişe putlarını kalpten arıtıp selamete çıkardınız ise, o kalbi de Allah korkusu zikriyle nurlandırıp öyle geldinizse selamet, temiz bir nurlu kalbine geldiniz ise onun size faydası var. Bunun üstünde çok kafa yoralım. Çok endişemiz Allah zikri, Allah korkusu olsun. Nefis köksüz ağaca yapıştığı gibi sonu yok olan dünyaya çok zavkları var. Allah hidayet etsin. İstigfarı unutmayak, tövbeden başlayacak inşallah. Mahşer alemine kalbin nurlu, alnı açık dostunun yanına seve seve gelirsin inşallah. Suçlu, el kol kelepçekli, yüksek bir amirin huzuruna giderken nasıl mahzun öyle gitmeyek inşallah. Allah'ımız bizden razı olarak kalpler temizlenmiş, nefsin havayı arzu putlarından arınmış olarak, nurlanmış olarak o huzura eyle gitmeyi nasip etsin Cenab-ı Hak. Sedadil kulub, her zaman söylüyor. Sedadil kulub kesedadil hadid estağfirullahil cilahil kulub.
Her şeyin bir zıttı var. Kirleri, pasları yıkayıcı, kalbin pisini, pasını yıkayıcı, Allah'a huzurda bilerek boyun büküp o yaptığımız günahlar işine gözünü tutaraktan nadimlik, pişmanlıkla tövbeye, istiğfara çok devam etmemiz gerekir. Allah yardımcımız olsun. İşte kalpleriniz diyor bu hadisi, demirlerin paslandığı gibi paslanır, ballanır, kirlenir. Huzur-u kalbine dağılan kalbi bizzat huzuru Allah'ta o beni göre duruyor. İnancı, korku, huşuyla, edeple Estağfirullahel azime devam edin. Kalbinizin pası silinir. Kalbiniz cilalanır, nurlanır. Öyle bir temiz kalbe sahip olursunuz diyor. Allah yardımcınız olsun. Şimdi başlayalım. Hazır huzurda bilerek korku huşuyla arkadaşlar ibadet yapalım. Mümkün mertebe kalbimizi başka taraflara salmamaya gayret edelim. Başka taraflardan içeri kalbe girmek isteyenleri daf etmeye çalışalım. Kalp Allah'ın nazargahı olan bir kalp merkezine sahip etsin Cenab-ı Hak.